Evet, evet, evet. Dijital Sirk'in 5. bölümü geldi. Ve artık biz de inceleme yapabiliriz. Bu arada arkaya Dijital Sirk'in 5. bölümünü fragman görüntülerini koyacağım. Haberiniz olsun. Bu arada şundan da bahsedeyim. Video çok fazla spoiler içerebilir. Yani abartmayayım da. Video spoiler içerebilir. Ondan dolayı henüz daha 5. bölümü izlemediyseniz daha sonra izleyebilirsiniz bu videoyu. O zaman başlayalım. Abi bu bölümde sadece bir macera yok. Birden fazla macera var. Zaten bölümün başı direkt macera ile başlıyor aga. Maceradan geliyorlar. Bölümün başında Dijital Sirk üyelerimiz bir maceradan geliyorlar. Ve ardından oturuyorlar, tamam mı? Kane onlara macera önerileri sunuyor. Tabii ki hepsi karanlık, vahşetli. Ve bu maceraların hiçbirini bizimkiler beğenmiyorlar. Ve ardından sonra öneri kutusuna bakıyorlar ve yepyeni bir maceraya gidiyorlar. Yani günde ilk kez maceraya gidiyorlar. Oğlum ayrıca günde ilk kez de değil, shorts kaydırır gibi bu bölümde macera değiştiriyorlar. Ve ayrıca bu bölümde insanı çok düşündüren Kane bir şey söylüyor. O kelimeyi de tam olarak doğru hatırlamıyorum. Ancak şu tarz bir kelimeydi. Duydun mu Bubble? Bu yapay zekalar bu maceraları beğenmiyorlar gibi bir şey söylemiş. Ve Zooble da ardından bunu duymamam mı gerekiyordu dedi. Yani dostlar benim bir teorim var. Bunlar aslında gerçek insanlar olmayabilirler. Yani dijital sirk üyeleri. Belki de gerçek dünyadan buraya gelirken onlar bir yapay zekaya dönüşmüşlerdir. Ya da zaten yapay zekalardır ve gerçek insan olduklarını sanıyorlardır. Ki bence bu maceralardan, bu bölümdeki maceralardan en iyisi bence kesinlikle bar macerasıydı. Çünkü abi o macerada bizim dijital sirk üyelerini gerçek hayattaki hikayelerini öğreniyoruz. Pomni mesela gerçek dünyada YouTuber'lık yapıyormuş. Fakat videolarını hiç kimse izlemiyormuş. Bir de bir meslek daha yapıyormuş ancak o tam aklımda değil. Zooble da gerçek dünyadayken bir bar dükkanında çalışıyormuş. Ragatha ise bir çiftçi kızıymış ve annesi babası ona kötü davranıyorlarmış. Ve bu maceralardan en komik olanı kesinlikle beyzbol macerasıydı. Çünkü bu macerada Jax kadına dönüşüyordu. Pomni'nin kötü halini görüyorduk. Jax'in iyi halini görüyorduk. Jax onu öldürmeye çalışıyordu falan filan. Ve ayrıca bu bölümde şunu da öğreniyoruz. Jax'in en yakın arkadaşı ölmüş. Ki büyük ihtimal o da Kaufmo'ydu. Ve kendisi soyutlandı bildiğiniz gibi.
Ve Jax de bunun pek konuşulmasından pek hoşlanmıyor. Ve bu bölümün adı Başlıksız. Ben değiştirirler dedim ama değiştirmediler. Abi ama insan niye bölümün adını başlıksız koyar ki? Bence bölümün adı maceralar olmalıymış. Ve bu bölüme puanım 10 üzerinden 10. Yani ben zaten dijital sirki çok seven bir insanım. Ve yani bölümde sevmediğim bir yan bulamadım yani. Ondan dolayı bölüme 10 üzerinden 10 verdim. Her neyse dostlar, incelememiz bu kadardı. O zaman haydi görüşürüz. Bay bay.